Şu anda etimizi, yiyecek, giyecek her şeyimizi ayarladık ve birazdan Göcek yaylalarına doğru yolculuğumuza başlayacağız. Göcek Yusufeli'nin bir köyü bu arada. Artvin'in Yusufeli ilçesinde bir köy.
Merhaba.
Dört kafadar beraber.
<laughs> Arkadaşlar yolculuğumuz başlıyor. Hadi görüşürüz.
Birazdan daha farklı videolarla sizle beraber olacağız.
Nasıldı?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şu anda yola çıktık.
Karadere.
3 kuzen ve bir özür dilerim. <laughs> 3 kardeş ve bir kuzen. Yola çıktık. Ben Sercan. Ama konuşun da ben Serdar da.
Ben Serdar arkadaşlar.
Ben duymam. Oğlum ben Sercan, ben Serdar ne?
Vallahi ya. O...
Kendimize neyse o videoyu ayrı çekelim.
Instagram
Adresim Serhat Telefon numarası.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle bir şey düşündüm. Yusufeli'nde yaşıyoruz. Yusufeli'ndeki doğayı biz çok geziyoruz. Çok güzel doğada yapılabilecek aktiviteler var ve biz bunları sonuna kadar yaşıyoruz. Bunları kaydedip hiçbir amaç gütmeden, böyle milyonların izlemesini bekleyerek değil de en azından sevdiğimiz arkadaşlarımızın bu videoları izlemesini istediğimiz için bu anları videoya kaydediyoruz. Daha sonra inşallah paylaşacağız. Şu anda Yusufeli'de yukarıda ne mezrasıydı?
Şimdi biz Yusufeli merkezdeyiz. Şu anda yola çıktık. Şu anda asfalt yoldayız. Birazdan stabilize yola gireceğiz. Özür diliyorum sürçülisan ettiysek. Bir saatlik yolumuz var. Bir 5 dakika, 2 dakika, 5 dakika sonra falan biz stabilize yola girdikten sonra artık köy yoluna geçiş yapmış bulunuyoruz.
Bir saat sürer mi?
Bir saate yakın sürer. Yavaş gideriz büyük bir ihtimalle.
Evet.
1 saat 45 dakika diyelim biz ona. İndirim yapalım. <laughs> 1700 arası bir rakıma gidiyoruz şu anda.
Evet. Yusufeli zaten soğuk. Şu an 4 derece. Orası eksiye düşüyordur herhalde gece. Düşüyor mu?
Eksiye düşer evet. Kar yağmıştı geçen hafta hatta.
Evet.
Izgaraya atacağız arkadaşlar.
Bakalım, böyle bir giriş yapalım dedik. Çok amatörce olabilir. Profesyonel de bir amacımız yok zaten. Bizden daha çok doğayı görmenizi istiyoruz. Ne kadar kış olsa da doğa kışın da güzel. Hayvanları, doğayı, yeşili, suyu seven herkes umarım videoyu severek izler. Görüşürüz.
Takipte kalın.
Abone olmayı unutmayın. <laughs>
Hareketler trafiğe kapalı.
Evet, deneme atışı.
<laughs> Arabaya geldi kova.
Arabanın üstünde kovanları.
Çizdim lan, arabayı çizdim var ya.
Ya.
Geldik sanırım.
Ya. Hoppa.
Ne oluyor?
Buralar yaprak dolmuş.
Oo.
<laughs> Bir sandığı yaprak. Evet.
Ama çok güzel kokuyor ya.
Doğa doğa abi. %100 orijinal hava. Bas. Evet, bismillah. Elimizi açıyoruz. Hadi hayırlı olsun. Vatana millete. Evet.
Oğlum bu nasıl kapı la?
Sana doğru da.
<laughs> Kendine çek kendine.
Ne? Sana doğru. <laughs>
Allah.
Tertemiz alıyordu. Sarhoş mu la bu?
Abartma lan. Masaların hepsini duruyor mu?
Ya ya.
Ne yapayım dedin? Allah Allah.
Bilmiyorum.
Sercan
Açılmıyor mu ki ya? Neden açılmıyor ki?
Göremiyorum, o yüzden olabilir mi? Işık tutar mı?
Neden?
Ya
<laughs> Gel gel. Işık tut.
tepkisiz kaldın.
O uçan şeyi görmedin mi sen tabii?
Kolpaçino'da bir sahne var ya arkadaşlar, bir dal sigaranız varsa alabilir miyim diyor ya.
Ama sen yanlış yere attın ya.
Bana atsa ama iyi ki atmadım.
Yok ya.
Yok.
Barutun uzatmam.
Şuraya bir ışık tut ya Sercan.
Ben dedim ayağını yanına atacaksın arkası dönük ya.
Şuraya bir ışık tut ya.
Ters takacaksın he.
Bu tarafa mı acaba? Ha, bu tarafa. Bismillahirrahmanirrahim. Lambasını yaksana.
Eskiden evler böyleymiş. Eskiden şey yok.
Bu ne halamın oğlu?
4+1, 3+1, 4+1 lüksü yok eskiden. Bir tane ambar olur. Bir tane oda olur. Bir de hayvan olur, böyle geniş alan, boş alan. Tamam, al sana ev. Bir de altında ahır olur onun. Hayvanları oraya koyarlar. Al sana yaşam.
Eski usul sineklik. Buradan görünüyor mu net? Niye basılmıyor lan? Bir yerde izlemiştim. Hoşuma gitmişti. Bak şu şekilde diziyor. Tamam mı?
Nasıl yanacak onlar?
Şu üstüne de böyle koyuyor. Altına da küçük ateşi koyuyor. Bunu tutuşturur atarız. Bu zor yanar. Şey ver, ince ver.
Yanar, yanar.
Gerçi ince de yok fazla ama.
Yanar.
At bunu da üstüne. Bak bu güzel yandı. Aha, bir tane bu tarafa tutuşturduk mu?
Hı.
Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan uyan, derin uykudan.
Kardeş bunun Bluetooth'unu görmüyor ya.
Ya üstüne basılı tut.
Görür görür.
Gözüm yandı soğanlı. Gel üfle gel. Teşekkür ederim. Buldun mu?
Serkancığım.
Soğanlar yanar ama orada. Arkadaşlar iPhone deyip güvenip almayın sakın. Şu elin görmüş olduğunuz telefon şu arkadaşın.
Neydi bu? Markası ne bunun?
iPhone 11 Pro.
iPhone 11 Pro.
iPhone 11 Pro'su var arkadaşın.
Benim.
Yüz tanıma şifresi koymuş.
Ama ben
iPhone'da güvenlik çok önemli. Şimdi ekranı aynen kapat bir.
Açıldı değil mi? Kapatıyoruz.
bir daha göster.
Evet, senin yüzünü gösteriyorum.
Dur bir, dur bir.
Bak Serhat dur. Bir Sercan'ı gösterelim, açsın.
Canlatın. Telefonun sahibi
Açıldı.
Açıldı.
Sercan.
Evet.
Açıldı şu an.
Ama odaklan.
Şimdi aynısını ben yapıyorum. Kapalı değil mi? Dön.
Evet, kapalı.
Evet, açıldı. Göster.
Evet.
Benzediğimiz için olabilir.
Benziyorlar mı?
iPhone'un hatasını bulduk.
Arkadaşlar yoruma yazmayı unutmayın.
iPhone'un açığını bulduk, tamam mı?
iPhone'un güncel hatası. iPhone'un açığını bulduk.
Benziyor muyuz ya?
50.000 dolara bu açığı yayınlamayız. iPhone, hey iPhone kendine gel.
En güzeli ama. Diyorlar ki et yedim ki et sevmem. Halbuki babam ciğerci. Çünkü niye ayıp olmasın? Süperstar.
Doymadın mı Sercan ya?
Hakan da arabesk prensi, bu saatten sonra artık prensimiz bu. Ama arabeskçi var ama böyle prens yok. İki boş. Efendim abi? Eski boş olarak gitmek istiyorum. Böyle folklor olarak.
Oh. Kanka bu köküyle geldi.
Çektim böyle. Eline vurma da.
Nereye atıyorsun?
Oraya.
Ne aşkın sözüne
Vermişim.
sana kızımı. Çok yeşil bir yer değil.
Buraya yeşilleniyor da mevsimi de o.
Ama çok güzel bir yer. Zaten yeni yaptınız evi.
Evet.
Havası harika bence. Ben çok sevdim.
Havası büyülüyor yani.
Benim ay kızım sultanım.
Hangisini tutacaksın? Tut. Çok zor iş değil. Hemen at. Gel.
Elime değdirme.
Gel la gel la, bir şey olmaz la. Diyecek illa. Kaç yıllık bu biliyor musun bu?
Bunu ne yapacağımızı da açıkla.
Saksıda çiçek.
Tamam yeter.
Azıcık daha koyak. Tamam.
Tamam.
O yeter. Şimdi şeye gidelim.
Al. Öyle mi gidelim böyle mi gidelim?
Tamam. Günay kaçı?
Aklıma Salih geldi.
20.
<laughs>
<laughs> 28 Kasım.
Hayır ya. Dur bakayım.
Ya 28'i ya 29'u.
29.
29 Kasım 2020.
Dağları çeksene, dağları.
Bak şeyi gördün mü? Arkasındaki.
Şurayı çek.
Kar var.
Evet. Dur ben de buraları çekeyim. Yıkılmış bir ev. Burada yazın hayvan oluyor herhalde, değil mi?
Evet. Şimdi var.
Dağların üstüne kar yağmış. Yakında buralar hep kar olacak. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Cevap vermiyorlar ya.
Selamun aleyküm.
Bunların çobanı nerede? Sercan. Şu küçük çok tatlı ya.
Kuyruğundan tutacaksın.
Arkadaşım sen çok... Gel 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 buraya. Gel buraya lan.
Öyle ürkütme. Ürkütürsen olmaz.
Tamam tamam oğlum tamam.
Yukarı git, yukarı devam et. Yavaş yavaş. Onlardanmış gibi.
Tamam oğlum.
Gider o gider.
Ayrılma sürüden, ayrılma gel.
Ha böyle yavaş yanından yürüsün.
Bunların çobanı nerede ya?
Yok ki.
Nasıl yok?
Tek başına gidip geliyorlar.
Oo, bizim tarlaya gittiler sizin evin oradan.
Orada <laughs> suya gidiyorlar.
Uzakta sürüyü kaybetmiş bir keçinin sesi geliyor. Küçük bir keçi.
Sürü gitti böyle. O geride kaldı. Gerçi yolu biliyordur ama. Geldi. Yorgun düşmüş. Yok, bu değil bağıran. Bağıran geride. <laughs> Bu gördüğünüz tuvalet. Eskiden tuvaletler mahallede ortada olurdu, dışarıda olurdu.
Her yerde tuzak, bir yol daha var.
Bu kaynadı değil mi abi? Kahvaltı soframızı hazırlayan Serhat hocama çok teşekkür ediyorum.
Serhat abi. Her yerde Serhat abi.
İkinci su kaynadı mı?
Dünyadan uzak,
Ekip çok teşekkür ediyorum.
deryaya yakın,
Elinize sağlık.
dünyadan uzak.
Dayanıyorlar. Bekle abi, bekle. Elimde var. O nasıl oldu ya? Bugün çalışıyordun he abi?
Kaç tane var? 110 tane.
110 tane. Maşallah.
Şimdi burada sanırsam yani gerçi dedelerimizin de anlattığı gibi hani güneşten dolayı hani sıcak yer olduğu için kışları buraya geliyor Osman abi.
Hı hı.
Ha, kışın burayı seçelim.
Kışın burayı seçiyor. Ama bahar aylarında da herhalde buralara geliyorsunuz diye biliyorum.
O kışlar tabii alttan gelir o.
Ha, kalmıyorsunuz ama sadece otlatıyorsunuz burada, anladım.
Ha, kalmıyor ama otlatır. Ha, otlatmıyor.
Onun nedeni ne? Hani buranın otunun güneşten dolayı mı bir farkı var yoksa bir nedeni var mı onun? Yoksa öyle adet mi olmuş geçmişten beri?
Mara olmadığı için işte alttan gelip otele gidiyorsun.
Anladım.
Sadece hayvancılık mı yapıyorsun Osman abi?
Sadece hayvancılık.
Gelirini hayvancılıkla kazanıyorsun.
50 sene.
50 sene.
Ha, 55.
Yaş kaç?
5 yaşında başladım.
Maşallah. Maşallah. <laughs> Yo, normal.
Çok mu küçüğüm? 5'inde giderdim peşine.
Normal gösteriyorsun. <laughs>
Osman abi
Baba da var yer o kanaldan alırım parayı. Müdür şekeri var.
bir tane komik anını anlat da Osman abi. Ondan sonra
Ya komik halim. Hayatım komik benim.
ya ne var hayatın? Osman abi bir ara gitti Kıbrıslara gitti çalışmaya.
Ya.
Buralardan
Komiklik o işte.
Vay.
elini ayağını çekecekti.
Duramadı geri geldi.
Duramadı. Her gün Emine abla, Emine abla, Emine abla da eşi.
Telefon, telefon. He.
Telefonda sürekli Emine ben seni özlüyorum. Emine ben yapamıyorum.
He.
Ağladı durdu sürekli. Öyle de sever Emine ablayı yani. Yani hakikaten
Ne yaptın Kıbrıs'ta? Gezmeye mi gittin?
Gezmeye gittim ya. Nerede?
<laughs> Malın yarısını orada yemiş gelmiş.
Bir
<laughs>
yok para yemedim.
davarları yedim mi orada Osman abi?
Yedim, yok.
Ama bir ara eli ayağını çekeceğim dedi. Ama gitti. Oralara gitti, yapamadı oralarda bir şey.
Ne kadar kaldın orada Osman abi?
Ama Kıbrıs
Bir ay kaldı.
Bir ay.
şimdi başka, Türkiye'de bir şehir seçmiyor da başka yere gidiyor. Yani Kıbrıs gibi bir yere gidiyorsun Osman abi
Hmm.
Ya iyi değil Kıbrıs ya.
yani.
Hiç böyle ondan düzenli.
Ciddi mi diyor?
Tabii canım sen gitmedin mi şöyle?
Yaramaz değil mi insan?
Ne yok.
Doğru diyorsun.
Nerede satıyorsun peki? Kurban Bayramı'nda götürüyorsun değil mi?
Kurbanı almak mı Yusufeli? 4 tane anca sattık.
Allah Allah.
He.
E ne yapıyorsun bu kadar malı?
Bu kadar malıysa celepçilere veriyor. Oltu'ya, Erzurum'a.
Toplu gelip alıyorlar, örnek veriyorum.
Ha, toplu veriyorsun.
Adam
Öyle
Diyor ki 50 tane.
alıp götürüp iş.
sen götürüp satmıyorsun.
Yok.
Diyor ki 50 tane bana mal lazım.
Satamıyoruz ki.
Ha.
Ama şimdi o işin de üçkağıtçıları çıkmış şimdi değil mi Osman abi?
Hep. Hep. Seçe seçe satıyorsun.
Geliyor adam diyor ki malını diyor alıyorum diyor. Parayı bile vermiyor adam yani.
Dolandırıyorlar.
Dolandırıyorlar gidiyorlar. Sen mi yaşamıştın öyle bir sıkıntı?
Celal.
He, Celal abi yaşamıştı. Yani yazık gerçekten de.
Oltulu bir aldı götürüyor.
Yani adam buralarda emek veriyor. Her gününü burada geçiriyor.
Tabii karın kışın az. Bugün yaz.
Tabii tabii yani kar, kış. Ya sonuçta burası 1600 rakımlı yer.
Sen yüksek.
Burada ne kadar güneş var desek de şey desek de buraya kar yağıyordur.
Acayip tabii.
Kar yağıyor.
Ya tabii. Kurt, ayı, domuz var mı?
Veya hiç karşılaştın mı varsa?
O dediğin kadar yok yani.
Bir ayı dadanmış
Karşılaştın mı hiç?
Böyle geçici.
herhalde, öyle diyorlar, var mı?
Ayı var. Bu kapılara geldi. Bostana girdi bizim. Teli kırmıştı Ardız'ın o taraf.
Allah'ın seversen. Yeni mi yoksa?
Yeni.
O Hasagere tarafından gelmiş diyorlar ya.
O kaçmadan önce. Ha, orada Ahmet abininkini söktü. Oradan da geldi benim bahçeyi söktü.
Allah Allah.
Yaptık.
Allah Allah. Gördünüz mü ayıyı?
Yok göremez ki gece.
Göremedim.
Burada değildim ki o zaman.
Burada beslenebileceği bir şey de yok aslında ama.
Ya iyi meyve işte ağaç. O 9 tanenin üzümünü bile yiyor.
Yer.
Yiyor. Köylere gidiyor. Buralardan falan. Buzdolaplarını tutar atıyor.
Kurt var mı?
O geçici olarak var yani. Yani devamlı günlük uğraşmaz. Ya dağdan gelir, buradan gelir, daha 100 kadar gider.
Ya Osman'a şeyin var mı böyle özel çağırma?
Tekrar nereli o?
O nere?
O Sivaslı mıydı, Mardinli miydi?
Diyarbakırlı herhalde. Mardinli mi? Yo yo. Güneyde.
Ya ben bir tuz açarım, pırt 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 pırt. Tamam.
Bir tane bağırsana.
Yani bağırıyor mu?
Bir de hey!
Daha yüksek bağır.
Hey!
<laughs>
Bunu duyuyor mudur şimdi yani böyle bağırmanı?
Şu anda duymaz o daha sesi bağırıyor.
Şu an duymaz. Birazdan yanına geliriz, bağırırsın.
Az daha sesi bağır bir tane.
Hey!
Yani her yörenin
Geliyor mu peki bağırdığında?
Gelir.
Tamam birazdan.
tabii tabii al. Bir günü daha bitirdik.
Zaten bir gündü Sercan.
Ha, video mu? Ha, poz verdim.
<laughs>
Kalak kardeş.
Ya getire getire bir günlük getirdik.
Yaylanın çimenine oturdum 2 saat. Aldı beni bir merak, ne tütün var ne kağıt. Ne oldu sana aklın, niye daldın derine? Koyamazsın kimseyi sevduğunun yerine. Koyamazsın kimseyi sevduğunun yerine. Vurdu sabah rüzgarı, yağmur ile karışık. Benim dertli gözlerim ıslanmaya alışık. Ah duman kara duman, ağlarsın merakından. Götür sevduğum yare, tut sana kollarımdan. Götür sevduğum yare, tut sana kollarımdan. Derdimi kime derdim, bu sende olmasan. Ben de gülmek isterdim, ey gözlerim olmasa. Ah
Beddua edecek.
Bravo!
Başını ilk nakaratını alırsın.
Yeter.
Evet abi bitirelim arkadaşlar.
Ya zaten
Arada böyle video çekmek istiyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Like'ı unutmayın.
Abone olmayı da unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. <laughs>
Bizim Serkan'dan ders almamız lazım.
<laughs> Vallahi. Son sahne çok iyi.
Ya.